Bugün 8 Nisan. Bahar kendini gösterdi. Ağaçlar çiçek açıyor, doğa canlanıyor. Ama bazıları için bu güzel manzaranın yanında burun akıntısı, gözlerde kaşıntı, nefes darlığı da ortaya çıkıyor. Tam 33 yıl önce bugün, yani 8 Nisan 1992'de bu durumun çözümünü ilk kez ortaya atan bilim insanlarından biri hayata veda etti: Daniel Bovet. İsviçre doğumlu bir İtalyan farmakologtu. 1937'de vücudumuzun alerjiye verdiği aşırı tepkilerde rol oynayan histamin adlı kimyasalı hedef alarak antihistaminleri geliştirdi. Bu keşif tıp dünyasında yeni bir dönemin kapısını araladı. O zamana kadar saman nezlesi, anafilaksi, hatta bazı böcek ısırıkları gibi durumlar çaresizlikle karşılanırken, Bovet'in geliştirdiği moleküller sayesinde artık nefes almak mümkün hale geldi. Bugün antihistaminik ilaçlar, baharın tadını gözleri sulanmadan çıkarmak isteyen milyonlarca insan için sessiz bir destek sunuyor. 1957'de Nobel Tıp Ödülü'ne layık görülen Bovet, yalnızca bilim tarihine değil, gündelik hayatımıza da dokunmayı başaran bir isim olarak tarihe geçti. Yarın görüşmek üzere.